Kim ya bu gece gece? Kesin kötü bir şey oldu.
Alo.
Ege hayırdır? Ne oldu, kötü bir şey oldu? Kovulduk mu? Doğan Bey videoyu mu izledi?
Dur kızım bir dur, sakin ol.
Ne oldu?
Mert de Bahar gözaltına alınmış.
Nasıl yani? Kerem mi?
Yok o değil. Erkan Tüzün ölmüş.
Nasıl ölmüş ya? Bizimkilerle ne ilgisi var ki?
Bilmiyorum. Ama bizim gerizekalılar adamın evindeymiş.
Tabii bunlar adamın evine girdiler. Adam da bunları görünce olay patladı. Sonra Mert de gene yanlışlıkla elini kana buladı, değil mi?
Yuh, ne ara yazdım bu kadar senaryoyu? Bilmiyoruz. Yani Doğan Yener öğreniyor şu an.
Tamam da senin nasıl haberin oldu?
Doğan Bey aradı. Arkadaşlarını gözaltına almışlar dedi. Ben de çıktım geldim. Doğan Bey geliyor, ben seni gelişmelerden haberdar edeceğim. Hadi bay bay.
Karışık yer misin? Acıktım ben, sana da yaptırdım. Gerçi senin şu İzmir usulü çemenin var ama tostla idare edeceksin artık.
Teşekkür ederim Doğan Bey. Mert ve Bahar nasıl?
İyiler iyiler. Senin haberin var mıydı araştırma yaptıklarından?
Vardı ama bu kadar ileri gideceklerini tahmin etmedim.
Hale'nin haberi var mıydı?
Yani ben ne biliyorsam o.
Keşke haber verseydiniz bana. Engel olurdum.
Yanlış bir şey tabii yaptıkları.
Yok. O kadar da değil. Araştırmaları işe yarayabilir. Şu olay yeri inceleme raporu bir gelsin de. Gerçi o rapor sabaha kadar gelmez. Sen git istersen.
Yani bir şey lazım olur. Hem de sizi yalnız bırakmamış olurum. Tabii bir mahsur yoksa.
Ömrümün yarısı buralarda geçti benim. Alışırım yani ben emniyet köşelerinde sabahlamaya. Tülin arıyor. Haber vermeyi unuttum. Merak etti tabii olup biteni. Müsaadenle.
Tabii ki.